Cemil Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle hayırlı olsun. İnegöl'e katmış olduğunuz bu 5. mağazanız sanırım. Neler düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz? Bizlere açıklayabilir misiniz biraz?
Ya aslında 5. mağaza olarak geçiyor. Bu bizim büyük konseptimiz. Biz şu anda Türkiye'nin perakende gıda pazarında ilk 10 perakendecisinden birisiyiz. Konsept olarak Özen Gross adı altında başladığımız konseptimizin bir şubesi. Gerçekten İnegöl gibi bir şehirde ekonomisi gelişen, değişen, dönüşen bir şehirde bizim de mağaza açmamız ve misafirlerimizin, müşterilerimizin ilgisini ve gerçekten de onlara hizmeti gördükçe de mutlu oluyoruz. Bugün ayın 16'sı, Bursa plakasının olduğu bir gün, Cuma günü, Miraç'tan sonra Cuma gününe denk gelmesi, ayın 16'sında planlamamız, hepsinin bir arada olması bizi çok mutlu etti, çok heyecanlandırdı. Gerçekten İnegöl'e ayrı bir İnegöl alışverişçisine, İnegöl müşterisine ayrı bir hizmet sunacak, ayrı bir farklılık katacak, özellikle ekonomilerine katma değer sağlayacak bir mağazamız oldu. Hayırlı olmasını diliyorum, bereketli olmasını diliyorum. Bu heyecanı çalışma arkadaşlarımla, yöneticilerimle, yönetimimle birlikte hep birlikte böyle bir şehirde mağaza açmanın mutluluğunu ve heyecanını yaşıyoruz.
Cemil Bey aynı zamanda İnegöl'e açmış olduğunuz bu yeni mağazayla birlikte bir istihdam sağladınız. Devamı gelecek mi bu zincir marketin?
Evet, bizim şu anda 5000 toplam grubumuzda 5000 çalışan arkadaşlarımızla hizmet ediyoruz. İnegöl mağazamızda 150 insan çalışıyor. Sadece bunlar İnegöl'den aldığımız arkadaşlarımız. Diğer taraflardan destekleyen, destek için gelen arkadaşlarımız var ama bizim ülke ekonomisinin büyümeye ihtiyaç duyduğu bir dönemde, insanların ve ekonominin istihdama ihtiyaç duyduğu bir dönemde böyle bir mağaza açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Dediğim gibi 5000 çalışma arkadaşımız var ve temel hedefimiz sektörde durmak yok, devam ediyoruz. İnşallah yakın zamanda hem süpermarket konseptimizde hem gross konseptimizde yakın ilçelerde ve yakın illerde mağaza açılışlarımız olacak, projelerimiz var. İnşallah bunları hayata geçireceğiz. Ülkemiz, ekonomimiz dönem dönem zorluklar olsa da çok iyi işler, çok büyümeler gösteriyor. Biz de bu büyümenin ülkemize, ülkemizin ekonomisine güvendiğimizden dolayı bu büyümeleri devam ettirmek, bu büyümelere yapmak istiyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Dediğim gibi yakın zamanda tekrar duyacaksınız, açılışlarımız olacak inşallah. Evet, şimdi Özen Gross konseptinin temel döneminde fiyat kampanyalardan ziyade düzenli bir şekilde mottomuz da öyledir. Bir gün değil her gün her ürün ucuz mottosuyla çıktığımız, maliyetleri düşürerek tasarladığımız bir konseptimizin o yaptığımız tasarruf ve indirimlerin alışverişçiye yansıttığımız o büyük hacimli operasyonun avantajlarını ve fırsatlarını alışverişçiye sunduğumuz bir konsepttir. Onun için bizim fiyatlarımız düzenli bir şekilde piyasanın çok altında bir fiyatlarla alışverişimize hizmet etmeye devam ediyoruz ve etmeye devam edeceğiz. Bir gün değil her gün ucuz mottosuyla hizmet ediyoruz.